Var sağlıklı hayat merkezlerinde psikoloji. Uyku çok öne gidip diyet yapmamak ve eğer riskli bir gebelik değilse yavaş yavaş kademeli olarak e, istediğimiz aslında yerde olsun olmuyoruz. Yani yaparsak boyun desteği koyabilirsiniz. Dirsek, koltuk ayarlanabilir olabilecek şeyler edeceğim için o kişiyi çalışanlar için e, ofis rehabilitasyonu eğitimi büyük önem taşıyor. Omurga sağlığımızı korumamız için e, masa başında çalışırken belli egzersizler yapmamız gerekiyor. E, biz bunu ofis rehabilitasyonu diyoruz. Kişilerde eğer e, masa başı çalışırken eğer düzenli egzersizler yapmazlarsa omurgada bozukluklar olabiliyor. Postür dediğimiz duruş bozuklukları, özellikle e, bel boyun düzleşmeleri yaşanabiliyor. Bu sıkıntının önüne geçmek için e, düzenli yürüyüş ve e, egzersiz öneriyoruz. Ben burada masa başı yapılabilecek egzersizler gösterdim bugün arkadaşlara ve birkaç omurga sağlığıyla ilgili önemli bilgilere değindim. Güzel bir eğitim oldu. Hı hı. Sağdan sola, soldan sağa. Şimdi arka tarafı yuvar. Kürek kemiğinizden iyice çekin artık.
E, amacımız halkımızda sağlıklı beslenme ve hareketli yaşam konusunda farkındalığı arttırmak. Bunun için çeşitli çalışmalar yapıyoruz. E, bugün de e, bir seminer çalışması içindeyiz. E, bugün biz neler anlattık? E, sağlıklı beslenmenin temelinin aslında bağırsaklarımızda e, oluştuğunu, bağırsak sağlığımızı e, korumamız gerektiğini, özellikle bağırsak geçirgenliğini e, azaltmak için neler yapmamız gerektiğini konuştuk. E, bunun için mutlaka rafine gıdalardan daha az beslenmek, paketli yiyecekleri azaltmak, posalı yiyecekleri, sebze, meyve gibi, kuru baklagiller gibi posalı yiyecekleri arttırmak, beyaz unu tamamen bırakıp atalık tohumlardan üretilen ekmekleri tercih etmek e, ve bol su tüketmek e, gibi genel olarak bunlardan bahsettik. Ve tabii ki mutlaka bunların sağlıklı beslenmenin yanında da fiziksel aktiviteyi, hareketli yaşamı hayatımızın içerisine almamız lazım. Böyle parmakçık çıkıntılar var, villuslar deniyor bunlara. Bu villus, bu hücrelerin arasındaki bağların sıkı olması. Bir, bir minik parçayı göreceksiniz şimdi. Böyle bağırsakların geçirgen olmasından, hani çoğu zaman konsantre, bağırsaklarımızdaki bu sıkı bağlar gevşediğinde sindirilemeyen gluten, kazein gibi büyük moleküller kana geçiyor.